Merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte bir lastik toka yapacağım. Lastik tokamla yeşil yaprak kısmını uydurdum. Ee, siz şöyle de yapabilirsiniz. Mesela pembe renkli yapacağım ben bu lastik tokama. Pembe toka da kullanabilirsiniz. Benim elimde pembe tokam yoktu. Yani var ama bu pembeye uygun değildi. Onun için ben o şekilde yeşilleri uydurarak yaptım. Ee, siz de bu şekilde kullanabilirsiniz. İki farklı renk kullanacağız. Çiçeğimizin rengi ve yeşil yaprak kısmımız. Lastik tokaya ihtiyacımız var. İçine az miktarda da <clears throat> az miktarda da şey koyacağız. Elyaf koyacağız. Ee, ben hemen geliyorum. Makinem niye durmuş bir bakayım. Evet, şimdi başlayalım hemen. İlk önce sihirli halka yapacağız. Parmağımıza doladık. Bir tane sıkıladık ve çıkarttık. İki tane daha zincir çekiyorum. Başını doladım. Fıstıklar yapacağız şimdi. Zincir kadar çektim. bir, iki, üç ve dört. Sonra tutuyoruz şu yandaki ipimizden, arasından tamamen geçirdik. İpimizden geçiriyoruz baştaki. İkisini birlikte alıyoruz. Bir tane zincir çekiyorum. Başını doladım. İkinci fıstığımı yapacağım. Toplamda dört tane olacak. İlk sıramızda iki, üç ve dört. dört tane dolduruyorum. Topladım. Bir zincir çektim. Başını doladım. bir, iki, üç ve dört. Evet, üçüncü fıstığımızı yaptım. Şimdi birazcık daha küçültüyorum. bir, iki, üç ve dört. Bir tane zincir çektim. Şimdi sıkılıyorum. <clears throat> bir, iki, üç, dört fıstığımız oldu. Şöyle ilk yaptığımız fıstığın üzerine geliyoruz. Pardon. Ve kaydırmamızı yapıyoruz. Şimdi fıstığın üzerindeyiz. Ara kısma geleceğiz. Ara kısma şöyle bir tane sık iğne ile geldim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Başını doladım. Şimdi her bir yuvaya ikişer tane fıstık yaparak iki katına çıkartacağız.
Evet, ben yanlış tığ almışım. Siz her bir yuvaya ikişer tane yapın. Bu şekilde bu sırayı tamamlayalım. Tığımı bir değiştireyim. Çok zor örüyorum, eğrilmiş bu tığ. Evet, aralarda bir zincir çekiyoruz. Diğer tarafa geçiyoruz. Bu şekilde devam edelim. Evet, şimdi üçüncü sıraya geçiyoruz. Hemen şu ortaya geldik. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Başını doladık. Şimdi iki tane çift yapıyorum. iki, üç ve dört. İlk yuvamıza çift yapacağız. Bir fıstık daha yapıyoruz. bir, iki, üç ve dört. Bir zincir çektik. Şimdi diğerine geçiyoruz. bir, iki, üç ve dört. Evet, şimdi iki, bir, iki, bir şeklinde bu sıramızı tamamlayalım. bir, iki, üç sıra yaptık. Şimdi dördüncü sıraya geçiyoruz. Yine şöyle araya geldim. bir, iki, üç zincir çektim. Başını doladım. Her birisine birer tane yapacağız. Toplamda on iki tane fıstığımız olmuştu. Yine on iki fıstık olarak bu sıramızda devam edelim. Evet, bu sırayı tamamlayıp geliyorum. Evet, şimdi burada bir, iki, üç, dört, beşinci sıramız. bir, iki, üç zincirimizi çektik. Başını doladık. Şimdi buraya yapalım. Dörtlü, iki, üç ve dört. Toplamıyoruz. Başını doladık. Diğer tarafa geçtik. bir, iki, üç ve dört. Evet, yani iki farklı yuvaya iki tane e, fıstığımızı yaptık. İkisini birden topluyoruz. Bu şekilde azaltıyoruz yani. Şimdi bunların her birisini tamamlayıp geliyorum. Şimdi içerisine elyaf doldurdum. bir, iki, üç, dört, beş sıramız tamamlandı. Şimdi her bir yuvaya birer tane sık iğne yapıyorum. Bu kısmı bu şekilde kapatacağız. İçindeki elyaflara dikkat ederek örmeniz lazım.
Evet, şimdi ilk yaptığımız sık iğnenin üzerinden kaydırmamızı yapıyoruz. Şimdi ön noktalardan alarak eksiltme yapalım. Bu şekilde bu açıklığı kapatacağız. Daha sonra yaprak kısmını öreceğiz. Evet, bir zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. İpimi içeriye alalım. Evet. Evet, şimdi yaprak kısmımıza başlayalım. Evet, şimdi yaprak kısmına geçelim. Şöyle sihirli halkamızı oluşturduk. altı tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sihirli halkamızı çekiyoruz ve kapatıyoruz. Bir tane zincir çektim. Pardon, ipim ayrıldı. Bir tane sık iğne yapıyorum. Lastiğimi aldım. Şöyle lastiğimden geçiriyorum. Diğer tarafa çift yapıyorum. Bir, iki, bir tane tek, bir tane çift. Allah Allah, ipim ayrıldı. Evet, şimdi şöyle altta kalacak bu. Şuradan tekrar geçiriyoruz. Hemen hiç yuva atlamadan bir tane tek yaptım. Yanındakine çift, bir tane tek. Evet. Yanındakine de tek yapıp ilk yaptığımız sık iğneye kaydırmamızı yapıyoruz. Evet, bu şekilde lastiğimize geçirdik. Bakın şöyle altta kalacak. Bir tane zincir çektik şimdi. Bir, iki tane tek, bir tane çift yapıyoruz bu sırada da. Bir, iki tek, Bir çift. Bir, ikinci tekimizi yaptık. Şimdi çift. Geldim anneciğim. Sıramızı tamamlayalım. Ben bir oğluma bakıp geliyorum. Evet, şimdi sekiz tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Fazla sıkı çekmeyin. İlkine hemen bir kaydırma yapıyorum. İkincisine sık iğne. Diğerine başını doladım. Çakma sık iğne. Diğerine ikili trabzan. bir, iki, üç ve dört. dört tane ikili trabzan yapıyorum. Evet, şuradan kaydırmamı yapıyorum. Bu şekilde yapraklar oluşturacağız. Ee, sıramızın sonuna kadar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekerek devam edelim. Evet, şimdi bitirdik. Bu kısımlar şöyle, şöyle de göstereyim. Şöyle üzerine getirip koyuyoruz ve şuradan dikiyorum. Ama şöyle de yapabilirsiniz. Dikme yerine silikon tabancasıyla yapıştırma şeklinde de olabilir. Ben biraz daha sağlam olması için dikiyorum. Evet, şimdi şu kısımlardan da tutturacağız. Şöyle aşağıya çıkıyorum. Uç kısmından diğerinin üst tarafına. Şöyle. Bu şekilde hepsini dikiyoruz. Evet, tokamızın bitmiş hali bu şekilde. Evet dostlar, bir tokanın daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olun, yorum ve beğeni yapın. Hoşça kalın.